Evet selamlar. Bugün C N Fans'tan gelen on kilo haul'un birinci partını yani iki buçuk kilo olan versiyonunu açıyoruz. Öncelikle söylemek istediğim bazı şeyler var. Şu an ekranda yazan TikTok adresinden beni takip edebilir ve şu anda yine aynı ekranda yazan linkten Discord adresimize katılabilirsiniz. Aynı şekilde bunlar açıklama kısmında da mevcut zaten. Dediğim gibi bu on kilo haul'un birinci partı olacak. Diğeri zaten birkaç gün yüklemiş olurum. Diğerini de şöyle göstereyim, kocaman bir kutu var. Burada gördüğünüz gibi vergilendirmesi yazıyor zaten. Ben yine de zaten birazdan yazacağım vergiyi vesaire. Bu arada C N Fans'ta bir event var şu anda. Detaylarını şu an buraya bırakırım S S olarak. Daha detaylı öğrenmek isterseniz Discord'a gelebilirsiniz. Çok güzel bir etkinlik yılbaşı için. Onu sakın kaçırmayın. Gerçekten önemli. Ki bayağı ucuz alacaksınız her şeyi. Deli indirimler var. Evet, şimdi açmaya başlayacağız. Ben buraya hangi kargo ile geldiğini, kaç günde geldiğini, işte vergisini falan yazmışımdır zaten şu an. O zaman şimdi açmaya başlayalım. Gözükmeye başladı zaten ürünler. Bu benim kış oğlum zaten. Diğeriyle birlikte ikisi full kış ürünleri var. Öncelikle bunları ben bir çıkarayım. Sonra incelemeye başlayalım. Evet, ürünlerin hepsini çıkardık. Zaten bunda fazla bir ürün yok. Ürünler diğerinde. Bunu şimdilik yana alıyorum. Evet, ürünlerimiz burada gördükleriniz zaten. Öncelikle küçük olanlardan başlamak istiyorum. Büyüğe doğru gidelim. Burada Vivienne Westwood'un kutusu var. Gördüğünüz gibi içinde de şöyle bir bileklik var. Göstereceğim hemen. Bir şey daha çıkıyor içinden. İçinden bir de Vivienne Westwood'un şöyle bir kağıdı çıktı. Bir saniye açmaya çalışıyorum. Aa, bu kadarmış. Şu şekilde kağıdı çıkıyor. Aynen. Bunu geri koyuyorum. Bu kutu, kağıt falan bayağı güzel duruyor bu arada. Ben bunu açalım. O ikisini de burada göndermişler zaten. Burada bir kolye bir de bileklik var. Bileklikle başlıyorum. Evet, şöyle göstereyim kameraya. Zaten gördüğünüz gibi bayağı kaliteli duruyor. Aynı şekilde şuradaki Vivienne Westwood yazısı da. Fakat bu biraz fazla mı küçük ya? Bir saniye. Bayağı küçük duruyor çünkü. Takmayı deneyeceğim ben ama. Bu bayağı küçük bir şey ya. Bu benim bileğim olmadı. Bayağı küçük bir şey. Bu zaten yüksek ihtimalle kadın size'ında. Eğer erkekseniz bunu almayın arkadaşlar. Bu gerçekten bayağı ince bir şey. Ya da çok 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 zargana falan olmanız gerekiyor. Yoksa olmaz. Haberiniz olsun. Bunu şimdi paketine geri koyuyorum. Ben bunu büyük ihtimalle bir kız arkadaşıma hediye edeceğim. Bu arada aldığım ürünlerin kullanmadıklarımı, bedeni olmayanları vesaire şu an gördüğünüz dolap hesabında satıyorum. Buradan da bakabilirsiniz ürünlere. Şu an aktif satışta olan bir sürü ürün var zaten. Belki bunu da oraya koyarım, bilmiyorum. Evet, gelelim kolyeye.
Şöyle çok güzel bir kolye var burada. Göstermeye çalışıyorum olduğunca. Anlaşılıyor zaten az çok. Burada yine klasik Vivienne Westwood işlemesi. Böyle bir kolye. Neyse, bu oldu en azından. Bunun bedenleri normal alabilirsiniz. Zaten altında Vivienne Westwood yazısını görebiliyorsunuz şurada. İçindeki şu cam da bayağı güzel. Gerçekten çok güzel. Bunu almanızı öneririm. Zaten çok pahalı bir şey değil. Zaten bütün ürünlerin linklerini aşağıda bulabilirsiniz. Aynı zamanda spreadsheet'te de var. Şimdi diğerine geçelim. Ben bu arada açtığım ürünlerin detaylı fotoğraflarını buraya bir yere bırakırım. Hani çok görünmüyorsa, anlamıyorsanız diye. Şimdi bundan devam edeceğim. Bu yine Vivienne Westwood'la alakalı. Vivienne Westwood'un taşıma çantası vesaire vesaire işte. Evet, bu taşıma torbası zaten anlıyorsunuz ne olduğunu. Bu bez yanında gelen. Bu da direkt kendi kutusu. Bunları da hediye etmek için aldım zaten. Bunları da şimdi yana alacağım. Ha, bunlar da çok pahalı şeyler değil bu arada, haberiniz olsun. Genel olarak tüm takılardan bahsediyorum. Evet, bunları da yana aldık. Şimdi bu kalan iki takıdan devam. İkisi de yüzük zaten. Açalım hemen. Gördüğünüz gibi burada yine Vivienne Westwood logolu bir yüzük var. Şöyle alt yerinde yine Vivienne Westwood yazıyor. Bunu, bu bir erkek yüzüğü zaten anlamışsınızdır. Şu şekilde. Ha, bunun yanında bir de kız versiyonu var bunun. Onu da aldım, göstereceğim hemen hediye etmek için. O da burada. Bunlar yine çok pahalı şeyler değil dediğim gibi. Ya bunu niye bu kadar sardılarsa anlamadım. Çok boş sarmışlar onu. Evet. Bu da aynı şekilde bir kadın yüzüğü zaten anlayabiliyorsunuz. Üzerinde kalp, içinde de Vivienne Westwood logosu var. Yani serçe parmağım oluyor işte, öyle düşünün. Ama genişletebiliyor aşağıdan. Bu da böyle bir yüzük. Bunu da kenara alacağım. Yine linkleri aşağıda bulabilirsiniz. Evet, şimdi artık şunlara gelelim. Bundan başlamak istiyorum. Burada Maison Margiela'nın atkısı var. Hemen açalım. Kumaşı çok güzel lan. Bayağı güzel bir kumaşı var gerçekten. Burada bir gösterebilir miyim bilmiyorum. Maison Margiela tagi var. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Şöyle boktan bir tag var. Bu öndeki işlemleri görüyorsunuz zaten. Şurada daha net ve detaylı var. Şöyle göstereyim bir saniye. Aynen. Gördüğünüz gibi. Açıyoruz iyice. Bu tarafta da şöyle yirmi üçe kadar. Ya bildiğiniz Maison Margiela'nın şeyi var işte. Sayıları. Burada da altı işaretlenmiş. Burada Maison Margiela tagi var. Gördüğünüz gibi İtalya'da üretildi vesaire. Kumaşı bayağı güzel. Yani fiyatına değer. Alabilirsiniz, bunu da öneriyorum. Bayağı güzel lan. Evet. Bu da böyle. Bunu da bir deneyeyim hemen. Evet, buna denedim. Uzunluk vesaire olarak gayet güzel. Zaten şu iki ucu gözüktüğü için bayağı hoş duruyor. İşte bunu da kenara alıyorum. Ve aslında bu şu an videonun en önemli itemini açacağım.
Zaten açılmış. Evet, bu Vuja De'nin deri ceketi. Genişçe koymaya çalışacağım. Evet, gördüğünüz gibi. Yakından göstereyim şöyle Vuja De tagini. Şunu da sökeyim, bu ne işe yarıyor buraya. Gördüğünüz gibi. Bu arada deri kalitesinin bu kadar iyi geleceğini beklemiyordum. Suni deri diye biliyordum çünkü. Bayağı kaliteli bir şey geldi. Yakından göstermeye çalışıyorum. Bayağı kaliteli bir şey lan bu. Şöyle fermuarını göstereyim. Gördüğünüz gibi. Çift fermuar zaten gördüğünüz gibi. İçinde şurada Vuja De tagi var zaten, görüyorsunuz. Large bu size olarak. Yani diyecek çok bir şey yok. Vuja De'nin deri ceketi. Dediğim gibi deneyecek çok bir şey yok. Vuja De'nin deri ceketi bayağı kaliteli. Bunu da şimdi deneyip zaten gösteririm. Ben şimdi giydim. Gayet güzel, kaliteli. Yani bilmiyorum, kötü yanını bulamadım. E, medium alsam daha iyi olurmuş. Ben large almıştım. Ama bu halde de üzmedi yani. Gayet size olarak falan güzel. Zaten crop fit olduğu için large almam bir şey değiştirmedi. Dediğim gibi zaten haul'un en çok beklediğim item buydu. E, almanızı öneririm o yüzden. Güzel. Pişman olmayacağımı biliyordum. Olmam da. Evet, böyle. Aldığım ürünleri zaten gördünüz. Dediğim gibi partide görüşmek üzere. Discord adresine gelmeyi unutmayın. Birkaç gün içinde zaten onu atmış olurum. Aldığım her şeyin linkini açıklamada bulabilirsiniz. CNFans'a linkimden kayıt olursanız da bonus kazanıyorsunuz zaten. CNFans eventini de kaçırmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.